Dönemin en iyi oyuncularından biri olan Dennis Bergkamp'ın uçak korkusu olduğu için deplasmanlara otobüsle gittiğini biliyor muydunuz? Ben videoyu anlatmadan önce siz de Kademe Sport'u takip etmeyi unutmayın. Bergkamp henüz kariyerinin başındaydı. Ajax'tan takım arkadaşları Doesburg ve Johan Kamp bir gösteri maçına giderken uçak kazası geçirdiler. yedi Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde yaşanan ve on beş futbolcunun hayatını kaybettiği bu felaket Hollandalı yıldız oyuncu için ağır bir travma oldu. Felaketten beş yıl sonra bin dokuz yüz doksan dörtte Hollanda milli takımı Dünya Kupası için A B D'ye gidiyordu. Bütün milli takım ve teknik ekibin içinde bulunduğu uçağın motoru bir anlığına durdu. Sıkıntılı bir uçuş sonrası zor da olsa iniş yapabildi. Fakat bu andan sonra Bergkamp için hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bergkamp zorunlu olmadıkça uçağa binmedi ve maçlara otobüsle gitme kararı aldı. Bu süreçte onu anlayan ve destek veren belki de tek kişi Arsenal'deki hocası Arsene Wenger'di. Bergkamp'a deplasman esnekliği tanıdı. Euro iki bin sonrası en formda olduğu dönemde milli takımı bıraktığını açıkladı. Bu kararın altında yatan sebebin